Televizyonda ilk kez. Battle for Sevastopol. İkinci Dünya Savaşı'nda Nazilere karşı Rus ordusunun en büyük kozlarından biri.
Павличенко не просто солдат. У меня бойцы идут в бой с ее именем на устах.
Genç ve güzel bir kadın.
Улыбайтесь.
İnanılmaz yeteneğiyle ordunun en keskin nişancısı Lyudmila Pavlichenka'nın gerçek yaşam hikayesi.
Если ты не придумаешь, ради чего тебе жить, то тебя убьют. Люд, я...
Kan, aşk ve vatan uğruna feda edilen hayaller. Battle for Sevastopol. Televizyonda ilk kez bu akşam Sony Channel'da.